Katilin, maktulün öz kızı olması ve cinayetin eğitim ve gelir düzeyi yüksek bir ailede gerçekleşmiş olması nedeniyle toplum hafızasında iz bırakmış bir cinayet olayıdır. bin dokuz yüz elli beş doğumlu Ayşe Olcay Tiryaki, Ankara Tıp Fakültesi'nde öğrenim gördükten sonra İngiltere ve Almanya'da dahili tıp bilimleri, iç hastalıkları, klinik immünoloji ve romatoloji alanlarında doktora yapmış bir hekim idi. Doktorasını tamamladıktan sonra Ankara Tıp Fakültesi'nde görev yapan Tiryaki, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında profesör unvanı almıştı. bin dokuz yüz seksen bir ila iki bin beş yılları arasındaki evliliğinden olan tek çocuğu Başak Aydıntuğ ile birlikte yaşayan Ayşe Olcay Tiryaki, yirmi dört Mart iki bin sekiz günü sabah saat dört sularında Bilkent'te bulunan Planlamacılar sitesindeki evinde boğazı kesilmiş şekilde ölü bulundu. Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi olan yirmi bir yaşındaki Başak Aydıntuğ'un komşulara haber vermesi sonucu jandarma ve sağlık ekipleri olay yerine geldi. Olay yerine gelen ekipler, elinde ve boğazında da kesikler olduğu görülen Başak Aydıntuğ'u sorguya aldı. Aydıntuğ'un önce o saatte ben odamda ders çalışıyordum. Üzerine baktığımda birisinin annemle boğuştuğunu gördüm. Ben de müdahale ederken elimden yaralandım. Daha sonra o kişi kaçtı. Bu arada ben de evden çıkarak komşulardan ve çevreden yardım istedim, dediği belirtildi. Evin kapısı ya da pencerelerinin zorlanmadığı görülmesi ve bıçakta genç kıza ait parmak izlerinin bulunmasının ardından Aydıntuğ ifadesini değiştirerek kavga ettik. Ben de öldürdüm diyerek suç itirafında bulunduğu belirtildi. Daha önce de ruhsal tedavi gören katil zanlısı Aydıntuğ, Cumhuriyet Savcılığına sevk edildikten sonra tutuklandı. Ankara altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada öz annesini kasten öldürmek suçundan yargılanan Başak Aydıntuğ daha önce verdiği ifadeleri değiştirerek annesini bir şahsın öldürdüğünü söyledi. altı İstanbul Adli Tıp Kurumu Aydıntuğ tarafından akıl sağlığının yerinde olduğuna karar verilen Başak Aydıntuğ, iki bin sekiz yılının Aralık ayında görülen davada ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Ancak duruşmalardaki iyi hali nedeniyle cezası müebbet hapse çevrildi. Sevgili arkadaşlar, abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen.